Hayatı boyunca İstanbul'da yaşamış ama çocukluğundan beri hayatının en azından bir noktasında yurt dışında yaşamayı planlamış ve hayal etmiş bir insan olarak bu yıl benim için büyük bir dönüm noktasıydı. Rutinlerimi, konfor alanımı, ülkemi tamamen arkamda bırakarak eşim ve köpeğimizle birlikte yepyeni bir maceraya atıldık. Hollanda'ya taşınalı tam 2 sene oldu. İnsanlar bana hala aynı soruları soruyor. Mutlu musun? Alıştın mı? Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musun? Alıştım. <laughs> İlk yaptığım videoda bu soruları yanıtlamıştım. Ancak bu sene artık o alışma süreci ve belki de o geçiş sürecini atlattığımı düşünüyorum. Daha ayaklarımın yere bastığını hissediyorum. O yüzden bu videoda biraz daha birinci yılla ikinci yılı kıyaslamak ve ikinci yılda hissettiklerimi aktarmak istiyorum. Hem kendime not olsun, hem taşınanlar kendinden belki bir şey bulur ya da taşınmayı düşünenler izler ve fikir edinir diye düşünüyorum. Çok öznel bir süreç. Herkesin ne şekilde nasıl geldiği, neler yaşadığı, geçmişi bunlar bence çok etkiliyor. Ben de kendi perspektifimden sizinle paylaşmaya çalışacağım yaşadıklarımı ve deneyimlediklerimi. Artı ikinci yılı burada tamamlayınca ne oluyor? Bence o survival modundan bir kere bir çıkıyorsun. Yani artık nereye gittiğini biliyorsun, ne yaptığını biliyorsun, etraftaki insanları tanıyorsun, belli rutinleri oturtuyorsun. Bir şeyler daha çok kolaylaşıyor kesinlikle. O başta sudan çıkmış balık psikolojisi yerini biraz daha evet ya artık ben buraya da biraz hani kök salabiliyorum hissine bırakıyor ve bence bu çok rahatlatıcı bir şey. Beni ilk sene en çok bu zorlamıştı. Yani ben 30 sene İstanbul'da yaşamışım. 2 senedir sadece burada yaşıyorum ve o ilk sene sürekli ya çok sosyaldim, çok dışarı çıkıyordum. Böyle kendi kendime kafamın içinde kendimi yediğim zamanlar hatırlıyorum. Halbuki burada bambaşka, daha sakin ve şu anda da buna adapte olduğum bir hayatım var. Ama işte ilk sene öyle hissettirmiyor. İlk sene sanki bir şeyleri kaçırıyormuşsun, kaçırıyorsun. <laughs> Arkadaşlarını göremiyorsun, özel günleri kaçırıyorsun ve bunlar sana çok koyuyor. O ilk senenin zorluğu biraz geride kaldığında artık daha geleceğe yönelik, daha hayatının buradaki ilerleyen yıllarına yönelik, biraz daha Avrupalı da bir yerden planlar yapabiliyor oluyorsun. Yani ne demek Avrupalı bir yerden? Bizde Türkiye'de biraz daha her şey son dakika ve şipşak yapılan bir düzende ya. İşte burada işler öyle değil. Burada daha planlı, daha programlı, daha uzun geleceğe yönelik şeyler düşünüyorsunuz hayatınızla ilgili. İlk sene itibariyle de başlamıştım ama bu sene artık buradaki entegrasyon sınavlarımı da verdiğim için dil konusuyla biraz başlamak istiyorum. Kendimi bu 2 sene içerisinde en çok takdir ettiğim şeylerden bir tanesi Hollandaca öğrenmeye çok erken başlamış olmak oldu. Hayatımın çok mu içinde? Hayır. Cayır cayır Hollandaca mı konuşuyorum? Hayır. Ama çok iyi anlıyorum. Konuşmama göre çok daha iyi anlıyorum. Hollanda kültürünü, Hollandalıları, marketten aldığım bir şeyi çok daha iyi anlıyorum. Bir sürü içerik tüketiyorum Hollandaca, bir şeyler okumaya çalışıyorum. Bir dil bir insan derler ya, gerçekten çok doğru. Çünkü bana kalırsa yaşadığınız ülkenin dilini bilmediğiniz zaman bir taraflar hep eksik kalabiliyor. Bu eksikliği çok fazla kendime hissettirmeden bir şekilde doldurmaya çalıştığım için kendimi tebrik ediyorum. Çünkü Hollanda o kadar bu konuda zor bir yer ki herkes o kadar iyi İngilizce konuşuyor ki hiç şey demiyorsunuz yani.
Benim Hollandaca öğrenmem lazım ki ben evden çalışıyorum. Hollandalı arkadaşım bile çok az yani. Yani benim bir iş ortamım yok. Hollandaca konuşma zorunluluğum asla ve asla yok. Sadece ileride kalıcı oturum ya da vatandaşlık için geçmem gereken sınavlar vardı. O da 5 seneyi tamamlamanız gerekiyor burada. Ben 1,5. senemde daha oturum iznim uzatılmamışken sınavlara girip hepsini geçtim. Yani birazcık fazla erken farkındayım ama hazır tazeyken beynimde hani geçip kurtulmak istedim açıkçası. Bana iyi anlamda çok şey kattığını görüyorum ve fark ediyorum. İnsanlar burada size hiçbir zaman niye Hollandaca konuşmuyorsun demezler ama Hollandacayı bu kadar kısa sürede konuşabilecek noktada öğrenmeniz insanlar tarafından ciddi takdir görüyor. Bence ana dili İngilizce olmayan bir ülkeye taşınıyorsanız ya da taşındıysanız o ülkenin dilini biraz olsun öğrenmeye çaba sarf etmek hem insanlarla olan iletişiminizi hem de kendinizin buraya adapte olma sürecini iyi yönde çok iyi etkiliyor. Oturum izni demişken bence bu konuda çok kıymetli bir konu. Çünkü yurt dışına taşındığınızda hayatınızdaki en önemli şeylerden bir tanesi oturum izninin uzayıp uzamayacağı gerçeği oluyor. Ve bizim 2 senelik bir oturumumuz vardı ve bu sene tekrardan yenilenmesi için başvurmamız gerekiyordu. Ve o bekleyiş her ne kadar çok yüksek ihtimalle onaylanacağını bildiğimiz bir oturumumuz olsa da bizi birazcık gerdi. Çünkü artık hani dil öğreniyorsun, evini tutmuşsun, işini yapıyorsun, buraya adapte oluyorsun. Bu böyle ilk sene içinde olsa belki bu kadar koymazdı ama artık hani o bazı adımlar atılmış, ayaklar yere daha sağlam basıyor, hadi buraya kök salıyorum diyorsun. Ulan oturum çıkacak mı yani? Çok büyük bir ikilem gerçekten. O hakikaten çok gergin bir zamandı bizim için ve insan o oturum kartını yeni halini görene kadar hakikaten bir şüpheye düşüyor yani. Neyse biz onayı aldıktan sonra tabii çok rahatladık ama herkese de buradan oturum iznini bekleyen varsa şanslar, sabırlar diliyorum. Çok zor ve rahatsız edici olabilecek bir süreç yani. İlk sene aynı zamanda benim burada işlerim, güçlerim ne olacak sorularını kendime çok sorduğum bir seneydi. Genelde insanlar buraya bir iş bulup geliyor ama ben kendi işimi yaparak geldiğim için burada müşteri bulabilecek miyim? Sonra bazı müşterilerle de yollarımızı ayırdık falan. Hani burası da pahalı bir ülke. Ne yapacağız? Hani nasıl para kazanacağım gibi kendimi çok yiyip bitirdiğim zamanlar geçirdim. Yurt dışında freelancer olmayı ilk defa deneyimledim. Türkiye'de freelancer olmanın benim için çok daha fazla artısı vardı. Çok daha fazla para kazanıyorsunuz bir kere. Zaten yani benim çok arkadaşım ve tanıdığım olduğu için Türkiye'de biri birini öneriyor. Bir şekilde ben müşteri buluyorum. Yani ben müşteri aramıyordum artık Türkiye'de, öyle söyleyeyim ki zaten Türkiye'deyken de yabancı müşterilerle çalışmaya çalışıyordum son 4-5 senedir. Orada acayip rahattım ve freelancer olmanın hiçbir eksisi yoktu ama burada freelancer olmanın bazı eksileriyle yüzleştim. Nedir bunlar? Burası çok sistemi olan, kurallı bir yer. O yüzden de sizin burada freelancer olarak çalışmanız, örnek veriyorum ki büyük bir örnek bu. Çünkü Hollanda'da insanlar kirada oturmuyor, çoğunlukla ev alıyorlar.
Mortgage çok kolay çıkıyor çünkü ve ben maalesef freelancer olduğum için mortgage çıkması konusunda bazı pürüzlerle karşılaşmak zorunda olan bir yerdeyim. Çünkü burada bir seneden sonra size süresiz kontrat yapılıyor bir şirkete çalışıyorsanız. Bankalar, devlet şöyle düşünüyor: Bu insan bu işten çıkmadığı sürece hayatı boyunca her ay bu parayı kazanacak ve bu belki de her sene hani belli bir yüzdede artacak. O yüzden de çok büyük bir güvence oluyor. Ama siz freelancer olduğunuzda banka size diyor ki bana minimum 3 senelik geriye dönük dökümünü vereceksin. Hollanda için bu böyle bu arada. Eğer 3 senelik bir geçmişiniz yoksa da sizin kazancınızın %75'ini kazanmışsınız gibi gösteriyor. Yani kırıyor orada, düşürüyor sizin kazancınızı. Yani burada mortgage gibi, kredi kartı, kredi falan gibi süreçler ki zaten kredi kartı, kredi burada çok az ama freelancer olursanız daha instabil gözüktüğü için aylık geliriniz biraz daha sıkıntılı. Hatta bayağı sıkıntılı. Yani ben bir şirkette çalışıyor olsam şu an çoktan ev almıştık mesela. İkinci senemiz bitti, üçüncü seneye giriyoruz. Hala ev alamıyoruz. Yani bu sene inşallah onu çözeceğiz. Boşu boşuna kira ödüyoruz. Yani burada kira ödemek hakikaten insanın canını sıkıyor. Bu kadar rahat ev alınabiliyorken hem de kesinlikle daha zor yani freelancer olmak maalesef burada. İş anlamında da, freelancerlık anlamında da ilk seneki o ne yapacağım lan ben şimdi halinden biraz sıyrıldım. Burada bir müşterim var. Haftanın bir günü sadece onlara çalışıyorum ama Amsterdam based bir startup'a çalışıyorum. O bana çok güzel yollar açtı, çok güzel kapılar açtı. Buradaki iş ahlakını, çalışma şeklini deneyimlememi sağladı. Arada ofise gidiyorum, çalışıyorum. Biraz daha beni burada hissettiriyor. Yani Amsterdam'da bir ofise gidiyorum şu an. Çünkü bir freelancer için bu çok değişik bir şey. O yüzden bunu deneyimleyebilmek de çok hoşuma gidiyor. Bir yandan tabii ki içerik üretim sürecim. Orada da kafam çok karışıktı. Çünkü ilk sene şey oldum. Yani ben hayatım boyunca Türkiye'ye, Türklere içerik ürettim ve Türkçe içerik ürettim. Şimdi yurt dışındayım. Ayrı bir hesap mı açsam? Türkiye'deki Türkler artık beni relatable bulmayabilir. Bu kız da gitti işte bambaşka bir hayat yaşıyor. Bana uyuz olan çok olmuştur. Takipten çıkan oldu keza bir sürü insan, binlerce insan takipten çıktı. Sonra yeni takipçiler kazandım. Buradaki insanlara biraz dokunmaya çalıştım. Göç itirafları serisi yaptık. Berfin ve Tarık benim zaten bir senedir beraber çalıştığım insanlar. Onlar sayesinde hayatımın en düzenli içerik üretebildiğim senesini geçirdim geçtiğimiz sene. O da bana çok iyi geldi. Beni bir hizaya soktu bir ekiple çalışmak ve sorumluluk sahibi olmak kendim dışında başka insanlara karşı. Normalde kendi başıma çünkü depresifsem, mutsuzsam, keyifsizsem yapmayayım deyip kenara attığım bir şey değil. Daha bir iş olarak, daha bir ciddiye alarak yaklaştığım bir şeye dönüştü içerik üretimi. O açıdan bana çok iyi geldi geçtiğimiz sene ve buradaki ikinci senem. Biraz o kafa karışıklıkları pürüzlendi. Yeri geldiğinde burada yaşayan ya da Avrupa'da ya da Amerika'da, yani yurt dışında yaşayan Türklere hitap ettiğim içerikler %20-25 gibi bir yerde profillerimde. Geri kalanı yine Türkiye'ye hitap eden içerikler şeklinde gidiyor. Buradayken Türkiye'yi değil ama eski Türkiye'yi çok özlediğimi, çocukluğumun Türkiye'sini çok özlediğimi, burada herhangi politik bir yorumda bulunmuyorum bu arada. İster istemez her şey politik olduğu için yani oraya varabilir ama Ben 2000'leri çok seviyordum ve 2000'lere çok özlem duyduğumu fark ettim. İşte bu Aşamıyorum serileri, kolektif bilinç eksenindeki videolarım böyle çıktı ortaya. Bu sene biraz o içindeki memleketine karşı duyduğu özlemi ve o yası dışarı vurmak isteyen Zeynep'in bunu kreatif bir şekilde dışarıya vurmasını aslında gördük diyebilirim. 2000'lere dönen o nostalji hissini vermeye çalışan videolar aslında benim hep burada bunların özlemini duymamdan ortaya çıktı. Çok hoşuma gidiyor bunu yapmak. Çünkü benimle benzer düşüncelere sahip gerek taşınmış gerek hala Türkiye'de yaşayan insanlarla onların o eski saf temiz duygularına dokunarak iletişim kurmak, bağ kurmak beni çok mutlu etti ve bu sene de buna devam edeceğim zaten. Benim de içimde hissetmek istediğim yerlere dokunan videolar, içerikler oldu onlar. O yüzden güzel bir yol keşfettim. Üzüntüm, kederim, belki de biraz olsun yas sürecim, o hisleri böyle bu şekilde dışarı vurmak beni biraz iyileştirdi gibi hissediyorum. Bana iyi geldi. Rutinlerim çok daha oturdu. Başta her tuşa basayım, hadi bunu da yapayım, şunu da yapayım hislerim ortadan kalktı. Şimdi gerçekten yapmak istediğim şey neyse, bana iyi gelen şey neyse hayatımda o rutinleri tutmaya çalışıyorum. Bu sene ehliyet almak istiyorum artık. Ehliyetim yenilenmedi benim yine oturum sebebiyle. Tekrardan araba kullanmak istiyorum. Çok özledim. Umarım bu sene de bir araba alacağız kendimize. Böyle minik dopamin salgılatacak, hayatta bir daha ne zaman yapacağım ya dediğim challenge'larım var önümde. Geçen sene sınavları bitirdim. Bu sene de inşallah bunları halledeceğim. Rutinlere sahip olmak tekrardan, hayatımın kontrolünün Türkiye'de olmadığı kadar burada elimde olması, bunlar bana çok iyi hissettiriyor. Bazen sıkıcı olabiliyor buradaki hayat, evet, ama o zaman da İstanbul'a kaçıyoruz. Bir tatil yapmaya çalışıyoruz. Yani buradaki o rutin ve monoton ve o gri hava bizi boğduğunda elimizden geldiğince, imkanımız el verdiğince kendimizi bir yerlere atmaya çalışıyoruz ve o rutinden biraz olsun çıkıp nefeslenmeye çalışıyoruz. Buna adapte olmak da güzel. Sadece burada bunun içinde her zaman kalmayacağımızı bilmek de güzel. Aidiyet meselesi var. Aidiyet meselesi herkesin bana hala sorduğu, ait hissediyor musun sorusu da benim çok fazla aldığım bir soru. Ve buna ben hep şey demiştim, hala öyle diyorum. Yani Türkiye'de de çok ait hissetmiyordum açıkçası. Ama tabii ki yani şu an konuştuğum dilden bugüne kadar hayatımda neredeyse 2 sene öncesine kadar öğrendiğim her şey Türkiye eksenine döndüğü için sen ait hissetmesen dahi sen oraya aitsin. Yani bu bir gerçek. Ama burada o Türkiye'de hissettiğim ya da belki de hissetmediğim ama bir şekilde orada o atmosferi solumaktan, orada oranın içinde bulunmaktan hissettiğim o ait olma hissi diyelim. Burada bunu aramıyorum. Bulmazsam da problem değil. Ait olmam gereken ama gerçekte özünde bana uymadığını, birçok tarafının uymadığını hissettiğim ve ait olmadığımı hissettiğim bir ülkeden geldiğim için burada ben buraya aidim hissini yakalar mıyım, yakalamaz mıyım sorusunu bile sormuyorum kendime. Çünkü ihtiyaç duymuyorum. Ama bana kalırsa ben buraya çok daha rahat ait hissedebilirmişim gibi de hissediyorum. Bu da ayrı bir konu. Buradaki insanların size tanıdığı o sosyal mesafe, yerinde bir samimiyet, kimsenin size karışmaması, herkesin kendi hayatını çok rahat bir şekilde yaşaması, dışarıda kimsenin size bakmaması, başıma bir şey gelir mi düşüncenizin çok minimumda olması, bazen hatta çoğunlukla hiç olmaması gibi şeyler beni burada daha rahat hissettiriyor. Yani ait diyemem ama çok daha rahat hissettiriyor açıkçası. Türkiye'de rahatsızlığını duyduğum çoğu şeyin burada olmadığını görmek bana çok iyi geliyor. Özellikle oturumda 5 sene uzadıktan <laughs> sonra tabii 2030'a kadar oturum var zaten. Artık vatandaşlık, kalıcı oturum ne istersek alabileceğimiz bir statüye gelmiş olmak da tabii ki bizi çok rahatlattı. Hiç geriye dönmeyi düşündüm mü Türkiye'ye? Hayır, düşünmedim. İlk 2 sene, 3 sene benim kafamda abi yok yani asla dönmem. Ben hayatta her zaman bir şeyi sonuna kadar deneyip olmayınca vazgeçmeyi <laughs> seven bir insan olduğum için 2 sene benim için sonuna kadar denemek olmayacaktı. 3. sene bak ama olabilir ama şu an için hiç hani Allah korusun herhangi bir talihsiz bir durum, bir şey olmazsa Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyoruz. Burada bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Hani kurulu düzen geyiği var ya, gerçekten bir düzen kurmaya çalışıyoruz ve Türkiye'ye dönmeyi şu aşamada hiç mantıklı bulmuyorum. Gerek maddi gerek manevi, ruhani, aklınıza artık ne gelirse. İstanbul turistken çok keyifli, çok güzel, harika bir şehir. Türkiye hiçbir zaman yadsıyamayacağım bir realite benim hayatımda tabii ki. Ancak hala şartlar, durumlar Türkiye'de benim yaşamayı isteyeceğim bir ülkeyi temsil etmeyen bir durumda. Bu yüzden de benim böyle bir şansım, imkanım varken, bunu kendime yaratmışken, bir de üstüne üstlük 2 senemi kendimi yepyeni şeylere adapte etmeye çalışarak geçirmişken tabii ki dönmeyi düşünmüyorum. Daha önce de söylediğim gibi şunu da çok fark ettim bu sene, bana biraz bunu öğretti. Türkiye'yi özlemek değil, bir dönemi özlemek bu. Çünkü artık Türkiye'de yaşayan Zeynep de öldü. Yani o da artık hayatta değil 2 senedir. Artık burada yaşayan yeni bir Zeynep var. O eski Zeynep'e yabancılaştım artık. Bu da bir yas süreci gerektiriyor aslında yani. Bu 2 sene biraz onu da yasını tuttum. İstemsizce fark etmeden, kendimi yiyip bitirerek belki de ben niye böyleyim diye sorgulayarak onu fark ediyorum ve daha sakin, daha yavaş bir Zeynep var burada ama kötü anlamda bir yavaşlık değil. Şimdi biraz daha sindiriyor bir şeyleri. Yaş da ilerliyor. Bence onun da etkisi var. Tam 30 yaşında ben buraya taşındığım için bence 30'ların da o böyle hafif sizi böyle yumuşak yumuşak yavaşlatmasıyla da gelen bir huşu hali var diyelim. O yüzden memnunum. Bakalım bu sene bize neler gösterecek, neler öğretecek. Heyecanlıyım. Burada yeni şeyler öğrenmek, kendimi geliştirmek, kendime yeni şeyler katmak beni çok mutlu ediyor. İhtiyacım varmış, öyle söyleyeyim. Yani benim hakikaten başka bir ülkede yaşamayı deneyimlemeye ihtiyacım varmış. İsteyen herkes umarım deneyimler. Kolay bir süreç değil. Lütfen ilk bir sene için kendinize zaman tanıyın, sabırlı olun ya da belki çok iyi geçireceksiniz. Bence herkesin süreci farklı dediğim gibi. Siz nasıl geçiriyorsunuz eğer göç ettiyseniz süreçlerinizi, hangi yılınızdasınız merak ediyorum. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok öpüyorum. Sizlere kocaman sarılıyorum. Umuyorum 2026 çok güzel geçer. Hala yılın başlarındayız çünkü. Umarım bu sene geçen seneyi asla aratmaz. Çok daha güzel bir yıl geçiririz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.